Evet, herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün acayip bir ürünle karşınızdayım. Hayda. Dayı yukarıda kesiyor da ses geliyor. <laughs> Ya çok saçma ya. Lan tam modumdayım, işe bak ya. Elimde Çin'den aldığım bir AirPods 2 var ve ikinci el olduğunu söylüyorlar. Bir de üstüne orijinal olduğunu söylüyorlar. Yani AliExpress'te ikinci el ürün neredeyse bulamazsınız. Bunlar dediğim gibi orijinal olduğunu beyan ediyorlar. Çok az kullanılmış ikinci el olduğunu söylüyorlar. Bu arada binlerce satılmış. Binlerce de fotoğraflı yorum var. İnsanlar ikiye ayrılmış. Yarısı diyor ki orijinal, yarısı diyor ki değil. Orijinal değil diyen tayfa da olabilecek en iyi replika, yani kopya bir ürün olduğunu söylüyorlar. Şimdi size ufaktan ilanı göstereyim. Gerçekten kafa karıştırıcı bir ilan. Burada kullanılmış olduğunu belirtiyor ve %95 yeni diyor. Açıklamaları okuduğumda yenilenmiş Apple ürünü diyor ve orijinal olduğunu söylüyor. Yenilenmiş ürün ne demek? Atıyorum bir AirPods'unuz var, bozuldu. Servise verdiniz, size kutusuz bir şekilde yine sıfır bir AirPods veriyorlar. Eğer tamiri mümkün değilse. Bunlardan olduğunu beyan ediyor ama elinde binlerce olması çok kafa karıştırıcı. Bu arada ben söylediğim gibi AirPods 2 satın aldım. AirPods Pro'sunu da satın aldım. O da yolda. Bilmiyorum, kafamı karıştıran birkaç bir şey var. Detayına ineceğim ama ilk önce bebişi açalım. Evet, yine özlediğimiz torbacık. Söylediğim gibi ürün kutusuz geliyor. Şu an böyle baloncuklu bir poşetin içinde sağlam gelmiştir diye düşünüyorum. Vergi mevzusuna geleyim. Yine vergiyi patlattılar. Geçtiğimiz günlerde bununla alakalı bir video yapmıştım. AliExpress'ten artık vergiler dahil satın alım yapabiliyorsunuz. O yüzden kapıda bir şey ödemedim. Önceden ödedim. Onu da göstereyim. Şöyle görebilirsiniz. 259 liraya satın almışım. Bu arada dolar işareti olduğuna bakmayın. Sonundaki TL'yi baz alın. 103 lirada vergi ödemişim. Direkt sorunsuz bir şekilde kapıma yaklaşık 12-13 günde geldi. Bir reisi açalım. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Orijinal çıkma ihtimalini düşük buluyorum açıkçası ama bir bakalım. Bu arada %50 %50 dedim. Yani yorumları kontrol ettim. %80'i orijinal diyor. Geri kalan %20'si iyi kopya diyor. İyi, paketleme güzel. Şöyle çıkarttım. Öncelikle bir tane şarj kablosu çıkıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Şarj kablosu gerçekten orijinal gibi duruyor yani. Ya çok iyi yaptılar ya orijinal. Hani ufak süetimsi bir doku var kabloda. Orijinallerde oluyor bu genelde. Dediğim gibi ufak bir dokusu var ama çakma gibi de geliyor. Bilemedim işte. Neyse, kutumuza geçelim. Bu şekilde paketlenmiş. Şöyle açıyorum. Ağırlığı hiç fena değil. Ben bir tartı alıp geleyim. Şöyle hassas terazimizi getirdim. Tamam, şu an 0 gösteriyor. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. AirPods ikinci neslinin kutu ağırlığı 38 gram, kulaklıklar 4'er gram. Yani 8 artı 38'den 46 gram çıkması gerekiyor. Abi 46,8 çıktı. Allah. Tekrar 46,5. Kulaklıkları çıkarıyorum, kutuyu koyuyorum.
Kutu 38'in üstünde, kulaklıklar da 8'in altında. Bak burada bir farklılık var. Toplamda tutuyor ama ayrı ayrı tutmuyor. Şimdi bir sağına soluna bakalım. Yazılarda bir sıkıntı yok. Eşleme butonu içine gömülü gibi, böyle diğer çakmalardaki gibi çıkık değil. Şu an her şey orijinal gibi gidiyor. Mıknatıs gayet okey. Kullanılmış diye geçiyor fakat üstünde bir tane kılcal çizik bile görmedim derken gördüm. Ama sadece bir tane gördüm. Şöyle kapağı açalım. AirPods'ları çıkartalım. İçinde seri numaraları, miliamper, model numarası her şey yazıyor. Şimdi bir seri numarası kontrolü yapacağım. Siz de yapmak isterseniz bu siteye girebilirsiniz. Apple'ın kendi sitesi. Tamam, seri numaraya girdim. Güvenlik kodunu da giriyorum. Hadi bakalım. Devama basıyorum. Şu an AirPods ikinci nesil olduğunu söylüyor ve orijinal olduğunu söylüyor. Garantisi dolmuş, öyle gösteriyor. Şimdi şunu belirtmem lazım. Bu seri numarasının burada orijinal göstermesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Zaten bu seri numaralarını genellikle Çinliler kopyalıyor. Fakat şöyle oluyor. Atıyorum bir replika ürün yapacaklar. 10.000 tane yapacaklar. 10.000 çakma ürünün her birine aynı seri numarasını koyarlar. Ben bunu bildiğim için direkt böyle satın alanların fotoğraflı yorumlarına baktım. Abi herkes, neredeyse deneyen herkes seri numarasını paylaşmış ve tüm seri numaralar birbirinden farklı. Benim kafamı karıştıran bu oldu zaten. Hatta ekran görüntülerini aldım. Böyle farklı farklı insanlar yüklemiş. Hep AirPods ikinci nesilleri aldım. Söylediğim gibi Pro da var. Ve gariptir mesela garantisi devam eden var arasında. Yani hepsi birbirinden farklı. Bana çok tuhaf geliyor. Orada bir acaba yaşadım. Zaten o yüzden satın aldım. Şimdi hemen deneyeceğiz ama şunu da söyleyeyim. Bunda emin olamayabilirim fakat AirPods Pro geldiğinde biliyorsunuz aktif gürültü engelleyici, transparan özelliği gibi özellikler var ve bunlar ayrıştırıcı özellikler. Hani onları birebir taklit edebilmeleri mümkün değil zaten. Orada anlarsak anlarız diyorum. Şöyle kapağı açıyorum. Anında geldi. Bağlan dedim. Düğmeye basılı tut diyor. Şöyle göstereyim. Kulaklıklar %100, kutu %85 sorunsuz bağlandı. Bluetooth'a geldiğimde AirPods olarak gördü. Tıkladığımda ismi değiştirebiliyorum. Sağ sol klikleri değiştirebiliyorum. Otomatik kulak algılama var. Mikrofon vesaire her şey burada. Yani çipi öyle bir yapmışlar ki eğer çakmaysa orijinal gibi görüyor telefon. Şöyle bir kulağımıza takalım. Şu an kulağa takarkenki algılama sesi geldi. Oğlum bir dakika ya. Şu an ses konusunda acayip kararsız kaldım, yani bilemedim. Hemen bir video falan açayım, senkronizasyonuna bakacağım.
Oğlum gecikme de yok seste bak. <laughs> Ya baslar konusunda biraz orijinal AirPods 2'yi de bayağı uzun süredir takmıyorum. Üstüne yüzlerce kulaklık denedim belki de. Emin olamıyorum. Ha, bilmiyorum, ızgaraları falan da böyle bir kaliteli geldi bana. Al baba. Bilmiyorum ya.
İnsan çok arada kalıyor ya.
Abi gerçekten çok arada kalıyorum. Bak ses olarak kötü değil. Ses seviyesi yüksek. Baslar bana düşük geldi. Sanki daha yüksekmişti. O nasıl cümleyse. Daha yüksekti öyle hatırlıyorum. Ne istediğin bir parça var mı? Onu açayım.
Evet.
Bunun da şu triplerine hastayım ya.
Bu orijinal ya.
Orijinal mi? Bak çıkarttın durdu da.
Yani herhangi bir çakma da bu kadar iyi bir ses olamaz yani.
Oğlum ya.
Çakmaysa eğer çok iyi çakmışlar yani. Gerçekten çok iyi çakmışlar.
Bir bas bölümüne bak bakayım. Oğlum orijinal falan çıkıyormuş. Bir de Apple beni var ya, yemin ederim sniper'la vurdurur ha. Bir şey diyeceğim abi, biz bunun nasıl orijinal olduğunu anlayabiliriz abi. AirPods'un en önemli özelliği ne? Mikrofonu abi.
Yani ben orijinalim diyor resmen, anladın mı? Yani çakmada anlarsın her türlü.
Evet, cızırdama bile yok, bir de çok yükseğe çıkmasına rağmen ses. Bir dakika ben seni bir arayacağım. Sen çık dışarı bence. Bir deneme yapacağız, sonra testini yaparız zaten. Bu arada AirPods olarak görüyor. Alo, duyuyor mu beni? Nasıl sesim? Yani bilemedim demenin sebebi ne? Ben de çok kararsızım oğlum, ne bileyim ya. Allah Allah. Şu an sesimi AirPods 2'den alıyorsunuz. Orijinal olduğunu beyan eden AirPods 2'den. Kapalı bir ortamdayım. Çevremde herhangi bir ses yok. Ses kanalları gayet güzel gözüküyor ama bakalım ses performansı nasıl?
Kutusu nerede?
Kutusu yok, kutusuz yollanıyor. İşte o daha da kafa karıştırıyor. Kutu olsa kutudan anlayabilirim bir nebze bak. Çünkü hep aynı şekilde yapılıyor kutular. Ya onun orijinal olmaması bile bunun orijinal olmadığını kanıtlamıyor. Öyle bir problem de var yani. Çinli için bir kablo yapmak ne abi? Abi bir şey soracağım, sanırım orijinal bu ya. Ya da değilse de gerçekten şu ana kadar incelediğim, biliyorsunuz yaklaşık 10 tane replika AirPods videom var. En iyisi olabilir. Hatta en iyisi.
Kaç paraya gelmişti bu?
Bu 376 mı ne?
Lira.
Yok, pound. Soruya bak, lira mı diyor. Lira tabii oğlum, 300 dolar AirPods'un kendisi değil.
Ya bak. O paraya çakmaysa bile hayli hayli değer yani.
Ha evet, öyle bir şey de var gerçi. Çünkü doların artmasıyla birlikte bir de vergi mergi muhabbetleri de eklenince replikalar zaten 300 civarına çıktı. Bilmiyorum abi, yani dokunmatik sensörler falan kıyamet iyi çalışıyor. Şimdi dokunmatik testini yapacağım. Biraz karışık gideceğim bu videoda. Oynat duraklığı sol tarafa aldım. Sağa çift tıklamaya da bir sonraki parça yaptım. Sola çift tıklıyorum. Başladı. Tekrar yapıyorum. Durdu. Bir sonraki parça yapalım. Tekrar yapıyorum. Bir sıkıntı yok gibi. Şu an müzik çalıyor. Kulaklığı çıkarıyorum. Durdu. Takıyorum. Devam ediyor. Sola çıkartıyorum. Durdu. Tekrar takıyorum. Devam etti. Yine sağa çıkartıyorum. Abi çok iyi çalışıyor. Gerçekten tuhaf. Hiç kaçırma yok ya. Bir de ben size gecikme testini göstermek istiyorum. Hiç gecikme yok. Evet, şimdi size küçük 2+1 evimi göstereceğim. 2+1 dediğime bakmayın. Metrekare olarak 1+1'den bile küçük belki de. 2+1 yapmışlar, 67 metrekare. Bu arada ben öyle diğer YouTuber'lar gibi kiralık evi 10 milyonluk 15 milyonluk yeni evim diye tanıtmayacağım. Zaten öyle bir ev de değil.
Alo.
Alo, duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Şu an yine çatıya çıkıyorum.
Tamam.
Abi bir şey söyleyeyim mi ya? Ses seviyesi olsun falan. Acayip bir arafta bıraktı beni ya.
Ya mikrofonu bak şu an iyi geliyor. Ses kalitesi gayet iyi.
Şu an dışarıdayım. Rüzgar sesini duyuyor musun?
Hiçbir şey duyulmuyor.
Değil misin? İşçilerin sesi falan, demir taşıyorlar.
Ha, şu an biraz gelmeye başladı.
Gelir bu zaten ya. Sen ne diyorsun mikrofon hakkında? Orijinal mi değil mi?
Ya müzik dinlerken falan ses kalitesi çok iyi. O zaman orijinal diye düşündüm ama az önce konuştuğumuzda biraz şey geldi, robotik geldi ses.
Aa.
O ara bir arafta kaldım ama şu anda iyi geliyor yani.
Okey, tamam, geliyorum. Ya beni arada bırakan durumu tekrar söylüyorum. Tüm gelen ürünlerin, insanlara yollanan ürünlerin hepsinin seri numarasının farklı olması bu bir. İkincisi de bu ilanı açan mağazanın tek bir ilanı olup onun da bu olması. Tek bir ilanın içinde iki seçenek var. AirPods Pro ile AirPods 2. Kaç tane sattı tam göremiyorum. 4153 kişi yorum yapmış ve yorumlar gerçek. 3000 kişiden fazlası 5 yıldız vermiş. Niye söylüyorsam işte burada görebilirsiniz. 570 kişi fotoğraflı paylaşmış yorumunu. Bakın hep böyle 5 yıldız falan var. İşte gösterdiğim gibi seri numaralarını kontrol etmişler. En iyisi şöyle yapalım. Ben bu ürünü 2-3 gün kadar kullanayım. Apple'ın yetkili satıcısına göstereyim. Bakalım orada çalışanlar ne diyecek. Bir de şu an yanımda yok. Orijinal AirPods 2 bulmaya çalışacağım. Böyle birebir takıp çıkartarak kullanacağım. Öyle bir kıyaslama yapacağım. O yüzden şimdilik videoya ara veriyorum. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Evet, tekrardan selamlar. Bir kararsızlıkla geri döndüm, size anlatamam. Yani geçirdiğim 2 gün kafamı daha çok karıştırdı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Replikalarda %90 ihtimalle bataryada şaşırmalar oluyor. Yani açıyorsunuz işte bir %70 gösteriyor, ardından %20 gösteriyor ve bakarken bile değişebiliyor batarya oranları. Bunda öyle bir problem yaşamadım. Normal AirPods'larda GPS oluyor. Bunda da var. Size şöyle göstereyim. Apple Watch'ta kolumda onda 0 kilometre gösteriyor. AirPods'u da zaten haritada olduğum konumu gösteriyor. Yani şimdi MacBook Air'ı da gösterdi. O da masanın üstünde duruyor. Haritayı gösteremiyorum konumum belli olmasın diye.
Dediğim gibi haritada da doğru konum gösteriyor. Burada da bir problem yok. Hafta sonu arkadaşımdan AirPods'unu aldım. Orijinal AirPods'unu. Denedim abi, kıyasladım. Bir onu çıkarttım, bir onu çıkarttım. Fark yok. Ya sinirim bozuluyor çünkü çakma çıkmasını diliyorum ama orijinalse de çok tuhaf bir durum var ortada. En son dedim ki ben buna bir gecikme testi yapayım. Milisaniye bakımından öyle programlar var. Oradan patlatabilirim dedim. Normalde internet verilerine göre AirPods 2'nin gecikme süresi 178 milisaniye. Bizim yaptığımız testlerde 290 milisaniye çıktı bu AirPods için. Birkaç kere yaptık bu arada bu testi. Hep böyle 290 civarında çıktı. İnternetteki verilerle kıyaslayınca neredeyse arada 100 milisaniyelik bir fark var. Ben de dedim bir kulaklıkla daha deneyeyim. Biliyorsunuz yine Apple'ın ürettiği, daha doğrusu satın aldığı, üretmeye devam ettiği Powerbeats Pro'yu kullanıyorum. Gecikme süreleri bunun da yakın. Hemen internetten baktım. Bu ürün içinde gecikme süreleri 184 milisaniye civarında gösteriyor. Aynı teste bunu da soktuğumda 270 milisaniye aldım. Sonrasında dedim ki evet, programda problem var. Çünkü gerçekten ben de kullanınca 290-300 milisaniyelik bir gecikme hissetmiyorum. Daha düşük olduğuna eminim yani. Yani size net bir şey söylemek isterdim. Evet, bu kesinlikle orijinal veya kesinlikle çakma gibi çok arafta kaldım. Emin olamıyorum. O yüzden böyle bir satın alma yaparsanız hakka da girmek istemiyorum. O yüzden bir yorum yapmayacağım bunun hakkında. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer çakmaysa da piyasadaki en iyi çakma bu. Net olarak söyleyebilirim. Bu arada kolumda şu an Apple Watch 7 var. Bunun da incelemesi yakında gelecek. Ardından da büyük ihtimal bir hafta sonra da bunun Pro versiyonunu da satın aldım aynı ilandan. Onun da videosu gelecek. Bence AirPods Pro'da kesinlikle çakma mı değil mi bir karara varacağız. Dediğim gibi ayırt edici özellikler var. Gürültü engelleme gibi. O yüzden takip edip bildirim zilini açmayı unutmayın. Kenarda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.